Videoya geçmeden önce asgari ücretle ilgili Instagram'da bir anket düzenledim. Ankete katılanların yarısından fazlası asgari ücretin sekiz bin ile on bin T L arasında olacağını söylemişti. Yani seçilen aralığın en düşük sınırından geldi asgari ücret. Olsun, doğru tahmin edenleri tebrik ediyorum. Şimdi videoya geçelim. Hoş geldiniz. iki bin yirmi üç yılı asgari ücreti açıklandı. Öncelikle hayırlı olsun. Tüm emekçilerin asgari ücretin kat kat üzerinde maaşlar almasını dileyerek videomuza başlayalım. Öncelikle Excel'de asgari ücretin nasıl hesaplandığını merak etmeyen, yalnızca benim bordromda ne gibi değişiklikler oldu diye düşünen arkadaşlar için hızlıca bir açıklama yapacağım. Buradaki değerleri onlar için yorumlayacağım. Ondan sonrasında Microsoft Excel'de asgari ücret hesabı nasıl yapılır, bunu da sizlere sunuyor olacağım. Hemen şuradaki uyarıyla başlayalım. Henüz iki bin yirmi üç yılındaki vergi dilimi tutarları açıklanmadığı için biz vergi dilimi kısmında iki bin yirmi iki gelir vergisi tarifesini kullandık. Bu da data sayfasında. Bizim kullandığımız alan burası. Şu anda kullanılan vergi tarifesi bu. Bu alttaki ise beklenti. Bu olur olmaz bilmiyoruz. Yakın zamanda bu da açıklanır. Bu açıklandığında zaten dosyayı buna göre güncelleyeceğim. Gelelim tekrar asgari ücret bölümüne. Brüt asgari ücretimiz on bin sekiz lira. Buna bağlı olarak S G K tavan ücret de tabii ki güncellenmiş oldu. Bunu yedi buçukla çarparak elde etmiş oluyoruz. Kişi başına düşen brüt asgari ücret ise üç yüz otuz üç altmış olarak hesaplanıyor. Bunu da brüt asgari ücret bölü otuz olarak hesaplıyoruz. Aynı şekilde net ücreti de net asgari ücret bölü otuz olarak hesaplıyoruz. Bundan sonrasında ise brüt ücret kesintiler yapılarak nasıl nete dönüşüyor? Hızlıca bunu anlatayım. Burada bir S G K kesintimiz var yüzde on dörtlük. Brüt asgari ücret çarpı yüzde on dört diyerek bu kesinti tutarını buluyoruz. Bu da bin dört yüz bir lira on iki kuruş olarak hesaplanmış. Aynı şekilde işsizlik sigorta fonu da brüt asgari ücret çarpı yüzde bir olarak hesaplanır ve yüz lira sekiz kuruş olarak hesaplanıyor. Vergi matrahı böylece ortaya çıkmış oluyor. Bu da tabii asgari ücret olarak ortaya çıkacak. Sonrasında ise kümülatif gelir vergisi matrahını bulmak kalıyor geriye. Asgari ücret için gelir vergisi alınmıyor ama biz yine bunu tablomuzda gösteriyoruz. Zaman içindeki kazançlar, buna bağlı gelir vergisi tutarı ve damga vergisi tutarı burada hesaplanıyor. Ve istisna öncesindeki net ücretin yedi bin yüz elli dört lira seksen iki kuruş olduğunu burada hesaplıyoruz. Sonra burada gelir vergisi istisnasıyla damga vergisi istisnasını bu istisna öncesi net ücrete ekleyerek net asgari ücreti böylece bulmuş oluyoruz. Merak edenler için işveren sigorta primi eğer zamanında ödenmezse yüzde yirmi virgül beşte oranlandırılır ve buna bağlı olarak ortaya iki bin elli bir altmış dört çıkacak iki bin yirmi üç yılı için. Ancak zamanında ödeme yapanlar için de yüzde on beş virgül ellilik bir oran olduğu için bin beş yüz elli bir yirmi dörtlük bir değer ortaya çıkacak. Yine işveren işsizlik primi iki yüz virgül on altı olarak hesaplanmış. İşveren için de durum bu şekilde. Sadece oranlara bakmak için gelen arkadaşlar için hızlıca özetlediğimizi düşünüyorum. Bundan sonrası artık asgari ücreti biz Excel'de nasıl hesaplıyoruz bunun anlatımı olacak.
S G K tavan ücretten başlayalım. Bunu yedi buçukla çarptığımızı söylemiştim zaten. Burada çarpımını da görebilirsiniz. Aynı şekilde B bir hücresindeki brüt asgari ücret bölü otuz diyerek brüt asgari ücretin kişi başına düşen günlük değerini, yine aynı şekilde net asgari ücretin ise kişi başına net otuza bölünmesiyle günlük olarak elde edileceği tutarı bulmuş oluyoruz. Bundan bahsetmiştik zaten ama bir kere daha anlatalım. Brüt asgari ücret çarpı yüzde on dört diyerek S G K kesintisini bulacağız. Sonrasında İşsizlik sigorta fonu için brüt asgari ücret çarpı yüzde bir diyeceğiz. Bunu da bulmuş olacağız. Vergi matrahını ise brüt asgari ücret eksi bu ikisinin toplamı olarak hesaplayacağız ve karşımıza zaten asgari ücretin kendisi çıkacak. Ama biz burada vergi istisnalarını da göstermek istiyoruz. O yüzden bu kadar uzun bir tablomuz var. Aynı zamanda bunu asgari ücret üzerinde alan personel için de rahatlıkla kullanalım diye bu şekilde yaptık. Bakın ücret bölümünde zaten brüt asgari ücretin üzerinde bir gelir elde ediliyorsa buna uygun şekilde hazırlanmış bir format da var. Şimdi bakalım, tekrar şuraya gelelim. Kümülatif gelir vergisi matrahını ise E dörtten E dörde bir toplama yaparak, yani aynı hücredeki değeri toplayarak buluyoruz. Yalnız bunun ilk E dördü sabitliyoruz. Çünkü biz bunu aşağı çektikçe şuradan bakalım, bakın E dört burada sabit kalıyor. İkinci E dört ise E on ikiye kadar aşağı doğru çekildiği için bu hücre aralığındaki değerleri topluyor ve kümülatif olarak bu şekilde toplama işlemini de tamamlamış oluyoruz. Şimdi geldik gelir vergisinin hesaplanmasına. Bir önceki yıl yaptığımız hesapta çok uzun bir işlem yapmıştık. Ben her yıl farklı yöntemleri sizlere gösteriyorum. Bu yılın yöntemi de düşey ara fonksiyonuyla bu işlemi yapmak. Bunu yaparken de düşey aranın normal kullanımının yanında şöyle bir alternatif var bakın. Aralık bak bölümünde tam eşleşme ya da yaklaşık eşleşme bölümleri var değil mi? Biz tam eşleşmeyi değil de yaklaşık eşleşmeyi kullanarak yaklaşık değeri buraya alıyoruz ve hesaplamamızı buna göre yapıyoruz. Yani F dört hücresindeki kümülatif tutar eksi. Şimdi burada şunu seçeceğiz. F dokuza bastığımızda sıfır değeri geliyor. Buradaki sıfır değerinin gelme sebebi data sayfasında, hatta tam gösterelim bakın, gelelim. Data sayfasında bakın şurada biz burayı kullanmıştık e, demiştim hatırlarsanız. Buradaki değeri buluyor. İlk sıradaki değeri buluyor ve buna göre işlemleri yapıyor. Şimdi tekrar gelelim bakın. Burayı bir kere daha açalım. Buradan dönecek olan sonuçla, yani şuradan dönecek olan sonuç ne arkadaşlar? sekiz bin beş yüz altı değil mi? F dokuza bastığımızda bakın buraya karşımıza çıkıyor. Buradan çıkacak olan sonuçta buranın sonucunu topluyoruz. F dokuza bastığımızda bakın yüzde on beşe denk geliyor burası. Peki bunu nasıl buluyoruz? Yani yüzde on beşi şuradaki bakın data sayfamızda şuradaki yüzde on beşi nasıl buluyoruz? Şöyle buluyoruz. Geleyim tekrar içine gireyim bakın. Burada aradığımız şey ne? F dört hücresi kümülatif matrah zaten. Data sayfasındaki üçüncü indise bak diyor. üçüncü indiste ne var bakın? bir, iki, üç. Gördünüz mü? Sıfırın otuz iki bin T L'ye kadar olan kısmı yüzde on beş olacağı için geliyor, bu aralığı buluyor ve otuz iki bin T L'ye kadar bütün değerleri yüzde on beş ile çarpıyor. Bunu da şu ikinci kısımda göreceksiniz bakın şurada. Şuna baktığınızda dördüncü bölümde artan tutar var mı Ona bakıyor. Varsa onu ekleyecek çünkü. Şöyle göstereyim hemen yine. Burada bir bölüm varsa bunu ekleyecek. Birinci kısımda zaten sadece bu. Şimdi ikinci kısımda olayı biraz daha net bir şekilde anlayacağız. Burayı yaptıktan sonra gelir vergisini hesaplarken bakın buraya kadar yukarıda yapmış olduğumuz işlemin F beş hücresi için yapılmış olanı var. Bunu yukarıdaki değerden çıkartıyoruz. Yani şu F dörtten çıkartıyoruz ve böylece ortaya gelir vergisi çıkmış oluyor. Bunu da aşağı çektiğimizde hızlı bir şekilde gelir vergisini hesaplamış oluyoruz. Damga vergisini zaten hesaplamak kolay biliyorsunuz. Brüt asgari ücret çarpı sıfır virgül sıfır sıfır yedi yüz elli dokuz ile çarpma işlemini gerçekleştiriyoruz. Ortaya da bu değer çıkmış oluyor böylece. İstisnadan önceki net tutar için bazı değerler çıkıyor. B dört hücresindeki brüt asgari ücret eksi S G K kesintisi, işsizlik sigorta fonu kesintisi, gelir vergisi ve damga vergisi kesintileri. Bu istisna öncesi hesaplama. Şimdi burada çıkarmış olduğumuz gelir vergisi ve damga vergisini şurada geri vereceğiz arkadaşlar. Burada zaten bakın G dörtteki değeri aldığımızı, yine damga vergisi istisnası içinde H dört hücresindeki değeri aldığımızı göstermişiz ve net ücreti hesaplarken, net asgari ücreti diyelim hesaplarken de şu alanı bakın maviyle gösterilen I dört ile K dört aralığını net ücret, gelir vergisi istisnası ve damga vergisi istisnası toplanarak buraya net ücret olarak yansıtılmış oluyor arkadaşlar. Sonrasında gelip brüt asgari ücret, buradaki brüt asgari ücret çarpı M iki hücresindeki oran diyoruz ve böylece işveren S G K payını aynı şekilde brüt asgari ücret çarpı N iki hücresindeki oran diyerek de işveren işsizlik sigorta fonunun ücretini böylece bulmuş oluyoruz şu şekilde. Ardından bunları toplayarak tabii işverenin ne kadarlık bir maliyeti olacağını bulabilirsiniz. Tabii brüt asgari ücret artı işveren sigorta payı artı işveren işsizlik primini burada toplamamız gerekecek. Artık bunu da dosyayı edindiğinizde siz yapabilirsiniz. Şimdi geçelim çoğunluğun merak ettiği sayfaya, buradaki ücret bölümüne. Hemen yakınlaştıralım biraz. Türkiye'de resmi rakamlara göre yüzde otuz yedilik bir kesim asgari ücret kazanıyor. Bunun dışında kalan kesimin asgari ücretten bir tık da olsa fazla aldığı verilerle onaylanmış durumda. Burada şimdi bir maaş simülasyonu yapalım. iki bin yirmi üç yılının Ocak ayından itibaren on beş bin T L alacak biri, tabii ki brüt olarak on beş bin T L olacak. Net olarak ne kadarlık bir maaş elde edecek? Burada hesaplamalar asgari ücret hesaplamasıyla aynı. O yüzden çok üstünde durmayacağım. Buradaki önemli noktaları sizlere anlatayım. Şimdi burada bir gelir vergisi kesintisi var ve dediğim gibi asgari ücretle aynı şekilde bu hesaplanacak. Bu hesaplandıktan sonra burada gelir vergisi istisnası tutarımız olacak değil mi? Gelir vergisi istisna tutarını asgari ücret sayfasındaki bu alandan çekeceğiz. Böylece gelir vergisi istisnası gelir vergisi kesintisinden çıkartılarak kişinin ödenecek olan gelir vergisi bulunmuş olacak. Bir benzeri damga vergisi kesintisi için de geçerli bakın. yüz on üç seksen beş, yetmiş beş doksan altı ödenecek olan damga vergisi tutarı otuz yedi seksen dokuz. Net ücreti hesaplarken yine net ücret neyle toplanacak? Gelir vergisi istisnası ve damga vergisi istisnasıyla toplanacak ve böylece net olarak kişinin eline geçecek olan tutar hesaplanmış olacak. Şimdi bana yorumlarda soruyorsunuz.
Veya mail atıyorsunuz. Bizim ekstra gelirlerimiz de var. Onları nasıl hesaplayacağız diye. Bu eğitim genele hitap eden bir eğitim olduğu için bu şekilde hesaplıyorum. Sizin artılarınızın herkeste olmayabileceğini ya da başkalarının sahip olduğu artıların sizde olup olamayacağını bilmediğimiz için bu şekilde bir hesaplama yapıyoruz. Elbette bunun içine sendika gelirleri girebilir, yol yemek girebilir, ekstra gelirler ya da ekstra giderler girebilir. Bunlarsa işin diğer noktaları. Bunu da özellikle belirtmek istedim arkadaşlar. Evet, yeniden iki bin yirmi üç yılı asgari ücreti herkese hayırlı uğurlu olsun. Umarım kimsenin asgari ücretle çalışmadığı bir ülkeye bir gün sahip olacağız. İlla bir asgari ücret olacaksa da herkesin geçimine yeterli bir seviyede olması en büyük temennimiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoda kullandığım dosyayı bankalar nokta org sitesinde aşağıda bıraktığım link üzerinden indirebilirsiniz. Daha sonra görüşmek üzere.